Amerika Vietnam'a, Irak'a attı beyaz fosforu, İsrail ise Gazze'ye. Peki Türkiye cezaevi operasyonları sırasında mahkumların üzerine beyaz fosfor attı mı? Hayata dönüş olarak bildiğimiz ancak on bir yıl sonra gerçek adını öğrendiğimiz Tufan Operasyonu'nun üçüncü duruşmasında avukat Gülizar Tuncer'in operasyonda kullanılan gaz bombalarının beyaz fosfor olup olmadığının incelenmesi talebi kabul edildi. Bu iddiayı gündeme taşıyarak bugün incelenmesine vesile olan Türkiye İnsan Hakları Vakfı Başkanı ve Adli Tıp Uzmanı Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı otopsi sonuçlarına göre Vietnam, Irak ve Gazze ile Türkiye'deki Ulucanlar ve Bayrampaşa cezaevi operasyonlarında kullanılan kimyasalın etkilerinin aynı olduğunu söylüyor.
Şimdi e, beyaz fosfor aslında e, kimyasal savaş silahları arasında yer alan bir madde. E, tabii ki e, Cenevre e, Konferansı uyarınca aslında kimyasal savaş silahları içinde yasak olan maddelerden biri. Tabii Türkiye'de de e, bizim kafamızda soru işaretleri uyandıran bir takım olaylar oldu. Aslında Bayrampaşa'dan önce Ulucanlar Cezaevi'nde yaşanan e, bin dokuz yüz doksan dokuzdaki e, katliamda e, böyle bir soru işareti uyanmıştı.
Bayrampaşa cezaevinde operasyonu yaşayan tanıkların ifadeleri de beyaz fosfor olma ihtimaline işaret ediyor.
Ben beni yakan maddenin ne olduğunu bilmek istiyorum. Bize atılan madde tavandan atıldı. Benim ve arkadaşlarımın kıyafetleri yanmadı, sadece vücudumuz yandı. Vücudumuz damla damla döküldü.
Fincancı, savaşlarda kullanılan bu kimyasalın yarattığı etkiyi Ulucanlar cezaevinde yaşanan katliam sonrasında yaptığı incelemelerde de gördüğünü söylüyor.
E, ve incelediğimizde gördük ki e, onlarda da benzer şekilde elbiseler sağlam ama elbiselerin altındaki ciltte yanıklar vardı. E, sonra aynı durumu Bayrampaşa cezaevinde gördük. Çünkü her şey o kadar benzer görünüyordu ki e, yanık biçimleri, cesetlerin üzerindeki izler, e, saldırı şekli hepsi böyle sanki yeniden tekrar ediyormuş gibi bir görüntü vardı.
Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı bu iki cezaevinde gördüğü maddenin dünyadaki birçok savaşta ağır tahribat verdiği için işaret fişeği olarak kullanıldığını belirtiyor. Fincancı'ya göre Ulucanlar ve Bayrampaşa operasyonlarında beyaz fosforun kullanılmış olma ihtimali yüksek.
Beyaz fosforla çok uyan E, çok benzerlik gösteren bir tablo var. Bayrampaşa cezaevine gidip olay yeri incelemesi yapan meslektaşımız da orada ilginç bir koku olduğunu söylüyordu. Beyaz fosforun aynı zamanda böyle e, bir kokusu, e, hani rahatsız edici, yoğun bir kokusu var.
Peki Türkiye ölüm oruçlarına son vermek için girdiğini söylediği cezaevi operasyonları için böyle bir maddeyi ne zaman ve nasıl tedarik etmişti?
Öncesinde İçişleri Bakanı olan Saadettin Tan'ın, Tantan'ın bir açıklaması vardı. Biz bir yıldır bu operasyona hazırlanıyoruz diye. E, bu çok önemli bir açıklamaydı bence. Evet, bence de bir yıldır hazırlık yapıyorlardı ve bin dokuz yüz doksan dokuzda Ulucanlar'da bunun küçük çaplı pilot uygulamasını yapmışlardı. Ne yazık ki.
Davanın bir sonraki duruşması iki Aralık iki bin on bir. Bu tarihe kadar yapılan operasyon sonrası çekilen video ve fotoğraflar, kıyafetler, otopsi görüntüleri incelenecek ve bilirkişi raporu mahkeme heyetine sunulacak.
Tabii eğer beyaz fosforsa bu çok ciddi bir sorun çünkü bir savaş suçu anlamına geliyor.
Operasyonu yaşayanlar, mahkum yakınları ve insan hakları savunucuları raporun sonucunu merakla bekliyor.